We go.
Rammus53 Family welcome. Oğlum ben gittim sana IP'mi değiştirdim. Ha bu dünya... Ya orospunun evladı. Bir ezme anasını götten siktimin evladı ya. Ha burada bir şey anlatıyorum orospunun çocuğu ya. Aman aman bir tane 2000 dolara kamera ayarladım. Parayı kıyacağım. Ne sikim şarkıda anım var amına bir sus ya. La başlar atsam dur. Kanka ben Amerika'dayım ya. <laughs> Yarram İstanbul Kartal'dayım amına koyayım. Nerede olacağım ya? Kurban kesiyorum ben ya. Aa kurban. Oğlum kurban bayramına kaç ay var? Aa benim kurban parası bitirmem lazım. 10 euro var. Ha oğlum Allah'tan site sponsor oldu ha. Hemen bir tane bıçak satsam oradan. Hemen bir tane danaya ortak olurum canım. Şimdi çok dikkat et. Ha oğlum anam değil şu. Oğlum aslında ana para sayılmaz şu lan. Sayılır mı lan ya da? Biri uçtu havaya amına koyayım. Ama şey diyeceğim sana. Aranızda İmam Hatip okuyup ya da chatte imam olan var mı? Şimdi o zaman bir şey diyeceğim sana. Ben her sene neredeyse kurbana girdim. Ha bu yayın açamadığım dönemlerinde kurbana giremedik. O zaman kesemedik onu da. Şimdi ben yayınlara başlarım gene de. Şimdi hocam ben bu bıçağı aldım. Tamam ama nasıl aldım? Helal parayla aldım. Şimdi ben kasaya atıyorum kendi cebimden alalım mı? Veriyorum 2,5 dolar, verdi bana 2000 dolar. O zaman ben onu kurbana girsem günah mıdır değil mi? Tamam o zaman Allah razı olsun. Bizim de günahımız bu be. Aman türlü türlü orospu çocukları var, bizim de günahımız bu olsun. Ama önemli olan niyet hocam, sen bunu anlamıyorsun. Ah dur lan bekle bir şey buldum bekle. Bekle bir şey buldum. Şimdi o zaman bir şey daha soracağım sana dur. Çete ne kadar çok imam var amına koyayım bekle. Herkes imam power kesiliyor. Şimdi hocam soru geliyor. Hazır 10 numara soru ve bug'a gireceksin. Hocam şimdi benim bir kredi kartım var. İçinde 50 bin bakiye var. Şimdi ben bu kredi kartındaki bakiyeyle girdim yine. Ben bunu borcunu ödemek için sattım bıçağı. Bunu ben bunun borcunu ödedim. Kredi kartındaki para ciddi danaya. Ama ben bunun nasıl ara? La git ya. Ne nasıl aram? Oğlum kredi kartını şeyle ödedim. Ya oğlum sana not verin hocanı sikeyim ya. Lan git ya cahil seni. Kredi kartına mı aram? Allah Allah. Yemin et. Ben onu bilmiyordum bu arada. Adam beni sağ üstünde yarrağa bak. Oğlum nakit almaz kredi kartı değil.
Oğlum ay ay nakit avans. <laughs> Nakit avans alacağım yine oğlum. Bildiğin nakit avans 50 milyar alacağım yine amına koyayım.
Partinin anasını. AK Parti'nin partisini siker. AK Parti'nin anasını amını siker.
La şöyle salak salak şöyle atsın amına koyayım. Senin beyin amına.
Nadanı terk etmedi.
Oğlum dur ha buraya iyi bana daha burayı sanmayacağım. Oğlum alanda olduğumu gördüm.
Evet. Biz nadanı işte yaranı bulduk.
Şenet sağ dikkat et.
Farkımız bu.
Hayır.
İşte yaranı bulduk.
La.
Ben burada. Ama bunlar bulamıyor. Sıkıntıları orada.
Adam beni ileride solda. Oğlum benim şeyim sipem kötü ya. Abi 4x yerine lazer lazım bana.
Amına koyduğumun
Ah.
Ne oldu lan?
belgeselciyi vurdu.
Ah, belgeselciyi vurdu.
Siz ne atsak ki?
Belgeselci.
Orospu.
Oğlum ne bileyim haritanı da vurdum ama.
Vurdu.
Haritanı
Polis çağırın, ölüyoruz ayol. Astrolog Meral çağırın, ölüyoruz. Astrolog Meral vuruldu.
Ananızı sikeyim.
Yardım lazım.
atacağım spreyi sikim bekle.
Fenerbahçe şampiyon. Fenerbahçe şampiyon. En büyük Cimbombo, en büyük Cimbombo. La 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 la.
Selamünaleyküm.
Lan oğlum bir siktir et ya yat aşağı amına. Bağırma gerizekalı bağırma. Sen söyle sol üst orospunun evladı. Oğlum sana bir şey burada denem olabilir ha. Tam ölmüş bile olabilir. Amını sikeyim çok korktum. Hey you motherfucker bitch. Orospunun evladı. Anasını götten siktim bir çocuğu. Hayır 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 hayır. Bu arada unutkanlığın sebebi zeki insanlarda oluyor bu arada. Ben de zeki bir insan olduğum için unutkanlık var bende. Ananı sikeyim güzel başlangıç ha. Ha bu oyun güzel hard oyun. Hayır oğlum gerçekten bak zeki insanlarda unutkanlık artı olarak bir de şey varmış. Vitamin eksikliği. <laughs> Tamam kapatayım bizi kalsın amına. Ama gerçekten öyleymiş bu arada. Oğlum ben hayatıma bak sana bir şey diyeyim mi? Bizim evde her gün hamsi olur. Her gün hamsi yerim ama cana aynı cana. O zaman diyorum şu kafamı yedim darbelerden dolayı bunlarla alakası yok. Beynime baktırdım beyin var. Oğlum adama bana şeyle baktı teleskopla. Adam dedi ki beynim var. Vallahi baktırdım. O kız ne? Oğlum benim bir sürü kız fanboyum var lan bu arada. Dur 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 dur. La dursana dur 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 dur. La dur. O beni ezer amına ben bunu vuracağım. Mal gibi dolanıyor. Başa vasıf yok ha. Gülüm 8000 bitet verdim be. Daha ne vereceğim ben onu anlamadım. İmneye bak. Orospu'nun evla. Asajı. Var kralsın.
Sugay. Oğlum ben anana girmiyorum şimdi. Anana uzaklaşıyorum amına. Oğlum sen nerelisin? Bir dursana, dur dur dur. Bir gel yanıma gel ya, bir şey soracağım sana, gel. Oğlum dur dur, bir şey soracağım sana.
İslam abi sana ehliyet verenin amına koyayım ben.
Dur dur dur. Oğlum bir şey soracağım dur.
Sana ehliyet verenin amına koyayım ben.
Sen nerelisin? Sen nerelisin?
Ben Tekirdağlıyım ben.
Ah siktir la.
Tekirdağlıyım ben.
Bayılırım. Seni ben ballı götünü sikeyim oğlum.
Ben Adanalıyım.
İmleye bak. Arabaya bırakmış onu ya. Bu yarram nerede? Bunun mazotunu bitme olasılığı sıfır. İmle burada bir yerde. Yayına drop'um yok ya. Ama arabayı değiştirmiş. Acele buraya. Baba baba baba. Sol. Sipe bak. Oğlum bugün ay mı ya ama ben yarrakçı boynu. Ha ben sana bir şey yok. PlayStation'ı bitiremeyeceğiz ha. O. Baba baba salağa bak. Amanım iyice vuracağım şimdi. Aa ben en iyisi size yok. Vallahi yayınınıza bir şey almadım ya. Ona gittim şey aldım. Bardak aldım. Bardak. Bir tane küçük bir saat. Bir tane kitap. Sonra bir tane şey. Neydi ya? Şey böyle bardak atlı. Abi de ona şey Rozman'dan, Rozman mıdır, Azman mıdır ne amına kodum kızların kullandığı bir yer var ya. Oradan da şey verdim ona. 1000 liralık şey fondöten çeki verdim. Bilmiyorum o çok kitap okuyor ya. Deli gibi kitap okuyor. Onun kitap masrafı bana aylık 200 lira. Ama kızı gelirse var başım belada. Oğlum bu çok fondöten sürüyor ya. Bunun fondöten masrafı çok fazla. Bak burada ne mi yok. Nasıl anladım sana söyle kapını açtı. Bana ne lazım biliyor musun? Enerji içeceği lazım. Başka bir sekite ihtiyacım yok. Ay. Ya kanka oyunu sikeyim ya. Ya gerçekten oynayacağınız oyunu sikeyim ya. Ulan amına kodumun oğlu ya. Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya? Orospunun evladı. Atsana mikrofonu anasını sik. He bro you motherfucker bitch. You militant yo. Ya oğlum ha buraya bir popüler bırak be. Oğlum herkes şankok oynuyor, ben oynayamıyorum ya. Ya yazın evdeyim ya. Ha ben böyle tatilci bir adam değilim ki. Abi çocuklar bazen ayarlıyor hadi gidelim abi yerlere de. Aynı öyle onun dışına yok. One time. Ha burada bir daha var. Abi senin evin başın bela girecek ha. Amına kodum sala.
Kayı kayı.
Senin bu iyice beyin yaşın, anladın mı? Bu senin beyin yaşın. Bu senin beyin yaşın. Her yerde enim olabilir, anladın mı? Oh. Oh. Oğlum burada koku var. Oğlum sen ya buradan bir yerden mesela ayak sesi duydum ha. Yok ya kanka, global ise kamerayı diğer tarafa takmam lazım. Ben mesela bu daireye girilmemiş. Girilseydi anlardım ama demek ki Sakan nasıl yaptı onu ben onu anlamadım. Oğlum yeni mi binmekten mi lan? Amına açıcı. <laughs> Bu da ama her yer tarafta çıkıyor önüme amına.
Amına koyayım.
Baba baba baba. Amına koyayım. Amına koyayım.
Amına koyayım.
Ya oğlum gel sana bir şey soracağım ya buraya yanıma gelsene. Yanıma ya vurmayacağım seni gel gel.
Vuracaksın biliyorum.
Çok doğru. Çok güzel. Güzel var. Kapat bana onu. Oyunu vardı ha. Amına koyayım. Orada mı geliyor anlamadım ki. Avra şu an bir kuşatma olabilir ha. Basma şu sik. Dur tamam. Allah! Ulan dur dur dur. Ulan dur.
Bin bin bin.
Bas bas. Tam bas. Oğlum sana ceza mı oldu lan? Ben bu yayını artık ceza atmadım, kötü oldu bu arada. Ya araba dur be dur amına. Ama kulaklık bu. Enayi malı alalım biz onu okey. <laughs> Aa kulaklık bu. Lan sıfır kullanılmamış baksana. Baksana pembe pembe garibim benim. Oğlum aranızda bunu kullanacak biri var mı? Aslında bunu bir tane kıza verelim. Bir tane kıza alınca kulak. Lan pembe pembe baksana buna. Garibim benim be. Aa kulaklık kullanılmamış. Hayır öyle bir şey yok. Hayır oğlum kulaklık kullanılmış mı? Sıfır. Ya bunu verecekmiş ona. Sonra işte hani bir o takım olayı olmuş ayrılmış onu. Önüne kalmış o.
Ya burada bir ihtimal ne var? Ben canı öldü. Ha burada ne mi yoksa beni siksini. Ha buraya bir cover alacağım. Ha BNC keyfisi. Alanda. Aslında alanın merkezindeyim ama alanda. Ha burada bir yerde %100 enem olabilir. Sağ kuşu. Araba geliyor buraya. Ha bunun motoru mu? Burasının evladı. Ha bu ne işleyeceğim ya? Ya. Oo yayına drop çirdi. Dur halletsem dur. Adam benim sağımda dur. Ulan dur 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 ara ara vuruyor dur. Adam indi buraya. Baba amına kodum onunla.
Sıkıntı yok.
Kötü müsün lan sen?
Alo. Yok yok ya. Kötü değiliz kanka.
Aa okey. Aa skini çok güzelmiş lan. Beni versene o skini bana.
Eyvallah kanki. Abi sorun olabilir.
Dur skinini alacağım bekle. Oha skini çok iyi. Astronot Ömer. Allah'ım bir tane şey vardı. Aa, Astronot Meral miydi lan bu aralar popüler revaçta? Bir tane kadın vardı ya. Astronot Meral mı kafaymış biri var. Ay lan ay bir tane kadın vardı ya. Meral mı? Lan adını unuttum onu. Meral Güven mi? <laughs> Ha. Aynen tam benim yanım ki. Abi C4 almayacağım yok. Abi bunu benim değiştirmem lazım. Ha buradaki 4x. Ya ama sallıyor da tutuyor geli geli TR'ye. Gözaltına alındı. Tutu tutu tutu. Oğlum sanca burada ne mi gördüm ha? Güzel hala alandayım. Çok güzel. Bana azıcık popüler silah lazım. Ha, belli değiştirmem lazım. Şimdi çok dikkat et. Bir araba daha geldi buraya. Baba baba baba. Anam marşı git. Yo. Oğlum bisiklet geldi buraya. Adam benim tepemde. Aa burada bir yerde var. Ana bisikletini çekti buraya. Amına kodum sakanla bak. Onun sesini aldım bu arada. Adam benim üstümde. Sağdan soldan buraya gelen yok. Aa, böyle sesim bitrate'i kısabilirim bu arada. O bisikletçi geldi buraya ya. Aa, adam burada, adam burada.
Sen biraz bitrate'i. Ne oldu? Kankam kulaklıkta bak şimdi şöyle bir şey var. Ben burada voice metre kullanıyorum ya. Voice metre kullandığınız anasının amına ki kadar sesi duyarsın. Ama bu ses ses gelmiyor. Ben ona göre ayarladım onu. Çünkü o sesi size verirsem kulaktan sağır olur amına koyayım. Ha bitrate'e kıstım bari 7000'e çektim. Ayarladım ha. Bütün araba bindiğim zaman çıksak ortaya. Ya risk almayacağım ya. Ha burada siktir mi yoksa kalayım mı? 10K'ya çıkartamam oraya. Ya aslında risk alasım vardı adam yattı yere. Aa oyunda 16 kişi var. Ya risk almayacağım. Patlatsam onu. Bana taraman lazım. Adam sağda. Woo! Abi gördüm abi. Oğlum mekiti basamadım. Lan bir dur ya. O mermi nasıl kafasına gitmedi ben onu anlamadım. Ben kaçar. Şimdi sağ iyi bak. Bana biraz daha mermi lazım. Adamın anasını böyle sikerler işte.